Yayına geri geldik fakat kalitemiz çok kötü.
Jon Jones called us last night and retired. Tom Aspinall is the heavyweight champion of the U F C.
Jon Jones sonunda emekli oldu. Kendisi başından beri bir ördekten başka bir şey değildi. Bugün büyük kutlama yapıyoruz. Dünkü maçların sonucu unutuldu bile. Kimsenin umurunda değil Khalil Rountree'nin e, Jamal Hill'i dövmüş olması. Onun dışında Fiziev'in <clears throat> Bahamondes'i dövmüş olması. Onun dışında Chris Curtis Blaydes'in <laughs> Robbery ile kazanmış olması. Bunlar artık kimsenin umurunda değil. Şu an önemli olan tek şey Şişko Jon Jones'un emekli olmuş olması ve e, yeni Undisputed Heavyweight şampiyonumuzun Tom Aspinall olması. Jon Jones'un skandallarla dolu kariyer kronolojisine bakacağız hızlı bir şekilde. Bunu ChatGPT'ye yaptırdım. Gördüğünüz gibi bin dokuz yüz on birden bir tane <laughs> problem koymuş. Bu ne oğlum? What the fuck? <laughs> ChatGPT'ye bir şey hazırlatmayın ama başlıkları okuyabiliriz. U F C yüz elli birin iptali, kokain testi pozitif, trafik kazası ve kaçış, hit and run. U S A'da ilk ceza, ikinci U S A'da cezası. Ee, ondan sonra piktogram skandalı, alkollü araç kullanması ve ailesine karşı uyguladığı domestic violence suçlamaları. Ama onların dışında da Jon Jones'un harika kariyerine bakacak olursak. Yayına kral çıplak olarak katıldım ama artık laboratuvara geri dönebiliriz dostum. We about to cook. Karşımızda Jon Jones'un şanlı, goated harika kariyeri var. Rampage Jackson. Şimdi Gay Jon Jones'u burada kutlamamız lazım çünkü Rampage Jackson'ı prime'ındayken yendi. Bu maç sırasında Jon Jones yirmi dört yaşındaydı, Rampage ise otuz üç yaşındaydı. Lyoto Machida. Lyoto Machida bu maçta otuz üç yaşındaydı, Jon Jones yirmi dört yaşındaydı. Rashad Evans bu maçta otuz iki yaşındaydı, Jon Jones yirmi dört yaşındaydı. Buraya kadar hay, ne yapmaya çalıştığını anlamadım kanka diyebilirsiniz. Neden? Çünkü e, Jon Jones daha genç bir adamken bütün bu tam prime'ında olan, e, prime yaşında olması gereken adamların hepsini dövmüş. Tebrikler. Ama ondan sonra Vitor Belfort'a geliyoruz. Steroid basıp Bisping'in gözüne tekme atıp Bisping'i kör ettikten sonra otuz beş yaşında yirmi beş yaşında bir Jon Jones'la karşı karşıya geliyor. Jon Jones birinci e, roundda Vitor Belfort tarafından sağlam bir armbar tarafından e, kitleniyor fakat tap etmiyor. Ondan sonra bir sonraki roundda Vitor Belfort'un amına koyuyor. Bu arada büyük bir U F C skandalı oluyor. Chael Sonnen short notice olarak Jon Jones'a karşı maç kabul ediyor. Fakat Jon Jones e, Chael'a karşı short notice dövüşmek istemediği için pull out ediyor maçtan. Ama bu maç sonradan gerçekleşiyor ve bu sırada Chael otuz altı yaşındayken Jones yirmi beş yaşında. Bundan sonra Jon Jones'un kariyerindeki en rekabetli maçı Alex Gustafsson bir. Bu sırada ikisi de aynı yaşta, yirmi altı ile yirmi altı. Burada Jon Jones'a saygı göstermemiz lazım çünkü kendi yaşında, kendiyle aynı boyda, aynı benzer e, niteliklere sahip biriyle dövüşmüş. Bravo. Fakat bir sonraki maçında eski alışkanlıklara hemen geri dönüp otuz dört yaşındaki Glover Teixeira ile dövüşmüş. Şimdi burada bir argüman e, yapabiliriz. Glover Teixeira otuz dört yaşında prime'ında mıydı? Prime'ının dışında mıydı? Yoksa prime'ına daha girmemiş miydi? Çünkü lavuk kırk iki yaşında şampiyon oldu. Ve açıkçası Glover bu maçta bence iyi dövüştü. Jon Jones daha iyi dövüştü ve dövdü. Bu maçı başından sonuna kadar izledim dostum. Bu maçtan hemen sonra o zaman hakkıyla tabii oraya kadar gelmiş olan e, Daniel Daniel Cormier ile D C ile dövüştü. Bu sırada Jon Jones yirmi yedi yaşında, D C otuz beş yaşındaydı. Sonra nedense Ovince Saint Preux ile dövüştü. Bu sırada Jon Jones yirmi sekiz yaşındaydı. O S P otuz iki yaşındaydı. Ondan sonra Daniel Cormier D C rematch. Jon Jones otuz yaşında, D C otuz sekiz yaşında. Ondan sonra Alexander Gustafsson rematch. Burada yine e, Gustafsson rematch'e gelmeden önce değinmemiz gereken olay şu ki ikinci maçlarında e, D C'yi head kick'le finish ettikten sonra Jon Jones steroidden pop ediyor tekrar. Yakalanıyor ve o yüzden kemeri D C'ye geri veriyorlar. Bundan bir süre sonra Alexander Gustafsson'la maç yapıyor. Gustafsson'u kolay bir şekilde paket ediyor. Ondan sonra Anthony Smith, Anthony Smith'i finish edemiyor. beş round götürüyor Anthony Smith Jon Jones'u. Bir noktada e, illegal bir diz atıyor Jon Jones Anthony Smith'in kafasına ve iki puan alıyorlar. Ama e, maçı kaybetmiyor ve hemen bir sonraki maçında Thiago Santos. Thiago Santos yine controversial dövüşlerinden bir tanesi. Ama bundan hemen sonraki maçı Dominic Reyes. Dominic Reyes'e karşı kaybetti. Ee, burada bir controversy yok. Gerçek ve tek loss'u, evet. Başka da loss'u yok. Sonra Ciryl Gane'la dövüştü. Sonra Dominic Reyes'in yaşı otuz, Jon Jones'un yaşı otuz iki. Yani kendinden genç bir adamla dövüşüyor. Thiago Santos fakat kendisinden dört yaş büyük ve orada ne işi var hiçbirimiz bilmiyoruz. Anthony Smith yine aynı şekilde sırf e, Jon Jones'un rekorunu kabartmak için eklenmiş bir rakipten başka hiçbir şey değil. Dominic Reyes de otuz iki yaşında dövüşüp Ciryl Gane'la otuz beş yaşında dövüştü Jon Jones. Bu ne demek arkadaşlar? Arada bir üç yıl boşluk var. Ah, bu üç yılda ne oldu? Acaba Ngannou diye bir adam vardı ve Jon Jones Ngannou ile dövüşmemek için e, son bir yıldır sergilediği Duck Festivali'nin ilk foreshadowing'ini aslında ta yıllar önce Ngannou'ya karşı yapmıştı. Demişti ki Ngannou'yla dövüşmek için otuz milyon istiyorum. Dana dedi siktir git, Canelo değilsin. <laughs> Ama Jon Jones dedi e, bu parayı almayacaksam dövüşmeyeceğim. Ve dövüşmedi gerçekten.
Ngannou e, şampiyonluğu aldı. Sonra şampiyonluğunu Ciryl Gane'a karşı korudu. Ondan sonra şampiyonken emekli oldu. Ve Jon Jones bütün bu sırada götür şişko gay götünün üstünde sideline'larda yedek sırasında bekledi. Ve Ngannou gider gitmez Ciryl Gane'a karşı maça çıktı. Ve sıfır grappling'i olan Ciryl Gane'a karşı çok ilginç, asla şüphe çekmeyecek, gerçekten ikna edici bir galibiyet kazandı diyebiliriz. Son maçı, Jon Jones'un son maçı. Jon Jones'un orijinal olarak emekli olması gereken gün. Bundan tam yedi ay önce sanırım. iki bin yirmi dört Kasım. Oha, o kadar zaman oldu mu lan? Stipe Miocic'le yaptığı maç sırasında kendisi otuz yedi yaşındayken, Stipe kaç yaşındaydı arkadaşlar, tahmin edin. Hı, otuz yedi çok da fazla olamaz. kırk mı? kırk iki yaşındaki son üç dört yıldır maç yapmamış Stipe Miocic'i retirement'tan sırf dövmek için geri çağırdı. Oktagona sürükledi. Ve Stipe Miocic'e karşı çok yavaş, sülük gibi gözüktükten sonra, benim dedem gibi gözüktükten sonra, pardon dedeme hakaret ettim, dedem bile daha iyi dövüşür. Götünden uydurduğu bir tane spinning <laughs> body kickle e, Stipe'yi bitirmeye başardı ve orijinal olarak emekli olması gereken gün buydu. Fakat Jon Jones'un bu gördüğünüz GOATed kariyeri, hiçbir zaman el e, loss almadığı, yenilgi almadığı, Dominic Reyes hariç. Bu şanlı kariyeri Azerbaycan Bakü'de bir press konferansda pırt diye bitti bir anda. Bir GOAT imajı oluşturuyor olabilir. Ama yanılmayın, çünkü steroidlerle bulanmış bir kariyer. Onun dışında yaşlı middleweight'leri dövmekle bulanmış bir kariyer. Onun dışında Anthony Smith'in burada ne işi var? Thiago Santos'un burada ne işi var? kırk iki yaşındaki emekli olmuş itfaiyeci Stipe Miocic'in burada ne işi var? Ciryl Gane'ı dövdü, tamam. Ciryl Gane kesinlikle bu maç için rüşvet almadı. Bir sonraki en iyi rekabeti her zaman duck etti. Ngannou olsun, Tom Aspinall olsun. Bunlar okey. Tom Aspinall'le dövüşmek istemiyorsan dövüşmek zorunda değilsin. GOAT'sun zaten. Stipe Miocic'le dövüştükten sonra emekli ol. Ama sporun içerisinde işlediği en büyük günahlardan biri bu son bir buçuk yılda Tom Aspinall'in kariyerini gereksiz yere bekletti ve U F C'yi taşağa getirdi. Oyuna çevirdi ve komik bir şekilde Dana White'ı kendi fahişesi yaptı yani. Dana White, you're cooked man.
Biz kelleri doğru reprezente etmedin son bir buçuk senede ama ondan önce yaptığım birkaç taşaklı bir şey olabilir diye pek üstüne gitmeyeceğim şu an. Ama bu noktadan sonra kendine bir çeki düzen versen iyi edersin dostum. Şimdi Jon Jones'un Oktagon'un dışında yaptığı birkaç bir şeyden bahsedebiliriz. Öncelikle bu herif gay. Bu herifin gay olmasında hiçbir sıkıntı yok. Fakat erkek training partnerlarından bir tanesini alıp e, Jiu-Jitsu guard'ına yatırıyor. Ondan sonra bacaklarının arasına geçip dry humping'e başlıyor. Sonra John McCarthy de "Aha Jon Jones, bırak şunu. Cut it off man. Aa John, cut it off." Onun dışında gay date ile comedy club'a gidiyor. Onun dışında geçen ay Tayland'da yaptığı suspicious aktiviteler var. Jon Jones'un gay olması niye önemli? Önemsiz. Gay olabilirsiniz. Fakat Jon Jones gayliğini çok fazla baskıladığı için bu daha sonra kendi hayatında karısına karşı şiddet olarak manifest ettiği için bu yüzden iyi değil. Arkadaşlar, gayseniz proud olmanız lazım. Göğsünüzde giymeniz lazım rozet gibi. O yüzden gay pride diye bir şey var. Fakat Jon Jones gay ve bundan proud <laughs> değil. Elinden gelen her şeyi yapıyor saklamak için ama aynı zamanda bize göstermek için de elinden gelen her şeyi yapıyor. Yok işte milletin saçını koklayarak havuzda onlarla e, oynaşarak. Bu kendi içerisinde baskıladığı hisleri daha sonradan ailesine karşı şiddet <laughs> olarak manifest ettiği için e, bu yüzden kötü. Eğer düzgün bir gay olsaydı, düzgün bir vatandaş olsaydı bize ne amına koyayım ama bize ne değil. Siktir git Jon Jones. Tom Aspinall yeni Undisputed şampiyonumuz. Gerçek bir örnek vatandaş. Gerçek şampiyon İngiliz Chad. Şampiyon dediğiniz böyle olur. O, ortalama en kısa dövüş zamanına sahip olan kişi. Tom Aspinall bir dakika mı iki dakika mı ne herkesi finish etti. Sergey Pavlovich paket. Curtis Blaydes paket. Şimdi bir sonraki maçı muhtemelen Ciryl Gane'la olacak. Ciryl Gane şu an title shot hak etmiyor. Jailton Almeida da çok büyük bir şov yapmış falan değil. Yani heavyweight'te contender yok. Bu Jon Jones versus Tom Aspinall maçını görsek harbiden güzel olacaktı. Demin de değindiğim gibi İngiliz Chad, Tom Aspinall, GOAT değil daha. Ee, ama olabilir. Komik anlarından bir tanesi ellerini petrole koydu. Jon Jones'u havuzda aradı. Nina'ya U F C fighter tarafından hiç parmaklanıp parmaklanmadığını sordu. What would it take? İhtiyacımız olan buydu. Hello Jon. Tom Aspinall geçen sene Jon Jones'u hiç e, dövüşmeden emekli edeceğini söyledi. Ve bunu başardı dostum.
Jon Jones mükemmel bir kariyere sahipti ama ne organizasyona saygı duydu, ne fan kitlesine saygı duydu, ne karşısındaki dövüşçülere saygı duydu.
Aynen.
Adam Ngannou'dan kaçtı hocam.
Adam Big Tom'dan kaçtı. Son iki, iki yıl boyunca Tom Aspinall'ın kariyerini etkiledi. Şimdi Dana White gidiyor, Tom Aspinall'den özür diliyor.
Sağ olun.
Olmaz.
Adamı da nasıl harcadı ama U F C.
Teşekkürler A G F M. Buraya kadar izlediyseniz malsınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı beslenin. Su için, kolaya kaçmayın. Bir sonraki yayında ve bir sonraki videoda görüşmek üzere dostum. Adios.